Arkadaşlar herkese merhabalar. Bugün kısa bir süre önce paylaşmış olduğum aslında kuponu şu an Nesine üzerinden görsel olarak sizlerle paylaşmak istedim. İlk maçımız PAOK Omonia maçı. Omonia aslında bir önceki turda gol tahmini olarak beni yanıltmamıştı ama ilk yarı sonucu olarak maalesef yatmama sebep olmuştu. Ben bu maçta PAOK'un hiçbir şekilde açıkçası maçı bırakacağını düşünmüyorum. Ama maç sonucu bilmiyorum, belki oranlardan kaynaklı beni biraz şüphelendirdi. Ama maçın ilk yarısında ben gol çıkacağını düşünüyorum. Eğer ki toplam gol sayısına girmeyi düşünenler varsa maç için 1.5 üst, toplam gol 1.5 üst seçeneğini değerlendirebilirler. Bu oyun zaten tamamen bir şans oyunu. Umarım size bir yararım olabilir. İkinci maçımız Leicester City maçı. Ben Leicester'ın aslında maçı kazanacağını düşünüyorum. Hatta ilk yarıyı da kazanacağını düşünüyorum. Hatta toplam gol sayısının aslında 2.5 üst olacağını da düşünüyorum. Ama yine bu maçta da açıkçası bir nebze garantiye gitmek düşüncesiyle, yani maça iyi başlamak isteyeceğini düşünüyorum Leicester'ın. O nedenle ilk yarı gol seçeneğinin daha mantıklı olduğunu, daha garantiye yakın olduğunu düşünüyorum. Tabii ki tercih sizindir. Tamamen kendi tercihinizdir. Ben seçeneklerimi sizlere sunuyorum. Kendi yaptığım kuponu daha doğrusu sizlerle paylaşıyorum. Umarım sizlere bir yararım olur. Son maçımız Villarreal Sivasspor maçı. Açıkçası Villarreal'in Leicester'da olduğu gibi maçın hem ilk yarısını hem ikinci yarısını kazanacağını düşünüyorum. Toplam gol sayısında 2.5 üstü açıkçası güvenemedim. Ama yine de ben Villarreal'in ilk yarıda bir gol bularak maçı bir şekilde erken dakikalarda üstünlüğü ele alıp kendi kontrolünde tutmak istediğini düşünerek buna da ilk yarı gol seçeneğini girdim. Bu maçlarımız toplamda 2-0-2 oran veriyor.